Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün bir konuşma videosu açayım dedim. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz diye sorayım dedim. Bayağıdır altı yedi gündür falan, bir haftadır falan video atmıyorum. Onlarla konuşacağız. Ee, videoya geçmeden önce like atmayı, yorum yazmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de abone olursanız çok sevinirim. Ama arkadaşlar hiç yorum yazmıyorsunuz ya. Hiç yorum yazmıyorsunuz. Gerçekten yorumlarınızı artık görmek istiyorum. Hiç yorum yazmıyorsunuz. Umarım bu videonun altına güzel bir yorum sayısı gelir. Haydi bakalım, yorumlarınızı yardırın. İstediğiniz video fikirleri varsa alttan yorumlara da yazın, ben de göreyim. Ee, bugün konuşma videosu açtım. Yorumlarda yani ne istiyorsunuz falan. Öyle konuşacağız. Ee, şöyle biraz oturayım. Arkadaşlar bugün konuşma videosunda neler konuşacağız hemen ben size söyleyeyim. Ee, az önceki dediğim, hiç yorum atmıyorsunuz. Gerçekten sizleri seviyorum. Hiç yorum atmıyorsunuz. Yorumlarınızı bir göreyim, bir yorum atın. Zevk, yani zevk olalım diyecektim. Bir eğlenelim böyle, sevinelim. Yorum atmanızı bekliyorum. Ee, dur bu taraftan tutayım, karanlık oluyor arkası. Video fikirlerinizi yorumlara yazarsanız beni çok sevindirir. Geldim arkadaşlar. Ee, şey kardeşim Zeynep bir şey yıktı da ona baktım geldim hemen. Ee, video fikirlerinizi yorumlara yazarsanız çok sevinirim gerçekten. Ee, bu arada Spider-Man hakkında teori istiyormuştunuz. Onu da yorumlara yazın. Ee, gerçekten e, bakacağım yorumlarınıza eğer bu videonun altına güzel yorumlar gelirse. Spider-Man için teori istiyor musunuz? Onları da yazmayı unutmayın. Ee, bu arada şunu söylemek istiyorum. Neden bir haftadır video atmıyorum? Bir haftadır neden video atmıyorum? Sebebi şu. Büyük bir videoya hazırlanıyorum arkadaşlar. Büyük bir video hazırlığı yapıyorum. Ve gerçekten o video çok güzel olacak. Büyük bir video hazırlığı. O kesin zaten o videoyu çekeceğimiz. Büyük bir video hazırlığındayım. Yani like atıp abone olursanız güzel olur. Büyük bir video gelecek yani. Şu kanal on yedi aboneyiz. Ya on altı mı on yedi mi hatırlamıyorum. on yedi aboneyiz galiba. Ee, evde bir şeyler devrilip duruyor vallahi var ya. Ona bak geldim. Yani söylüyorum, ee, büyük bir video hazırlanıyoruz. Onun haberini vermek için açtım bu videoyu. Bu video bu kadar zaten. Bir haber vermek için açtım. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir de yorumlarınızı yardırın. Hoşça kalın.